Merhaba Bilinkılarım, yeni bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce abone olup video hakkında görüşlerinizi bildirmeniz yeterli. Neyse boş yaptım, IQ videoya geçek. Bugünkü konumuz LİSA diğer üyeleri dışlıyor mu? Evet, bu biraz saçma ama gerçekten TikTok'ta gezinirken LİSA üyeleri dışlıyor diye birçok video görüyorum. Bu durumda beni gerçekten sinirlendiriyor. Görüşlerimi size bildirmeden önce şu videoyu izleyelim. Evet, burada kızlar güzel bir şekilde performanslarını sergiliyorlar. Videonun başını koymadım çünkü sığmıyor. Videonun başlarında Cihelisa sarılıyor falan. Ve lanet olası stanlar diyorlar ki,
LİSA Jisoo'yu dışlıyor.
Sonra Jisoo ve Jennie ile iletişim kuruyor. Gördüğünüz gibi kızların arasında hiçbir şey yok. Ve olsa bile biz karışamayız, saçmalamayın. Hem günlük yaşantılarında ne yaşadıklarını bilmiyoruz. Belki kavga yapmış olabilirler, insan hali. Yine de biz karışamayız. Kızlar yeter ki mutlu olsunlar. LİSA
Antileri olmayan beyinlerine soksun bunu.
Neyse aşkolarım, atarlı bir video oldu. Bir iki günde videolar atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın, öptüm sizi, bay.